I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, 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 on. What would they say? What would they do?
Merhaba arkadaşlar, ee, oyunumuza flama etkinliği gelmiş. Bir de otuz günlük bonsai veriyor Nesne Market'te şu anda ücretsiz olarak. yüz iki tane yaptım az önce E T P yaparken. Yıl, yıl dönümü parası alacağız. elli flama karşılığında benden bir yıl dönümü, tamam mı? Bu arada unutmadan söyleyeyim. Ben de günde yedi kadar para alacaksın. Evet. Bir tane daha alabiliyoruz sanırım. Yaptığımıza göre. Evet. iki yıl dönüm parası var. Nasıl binekmiş böyle. Çok güzelmiş bayağı. Arkadaşlar böyle bu saçma olmuş da biraz. Ama buradan alabileceğiniz emiş var. Bir emiş kuşak. Efsun nesnesi alabilirsiniz ama bence buradan bunu almak daha uygun olur. Veya bunu çar kasıyorsanız eğer hem bonsai ile bu. Etkinlikler yeni başlamış arkadaşlar. Umarım herkes için iyi bir etkinlik olur. elli taneye elli flama bir yıl dönüm parası yapıyor. Umarım herkes için iyi bir karlı bir event olur.